Hepinize merhabalar. Şimdi V D N H metro durağındayız. Burada Kozmonotluk Anıt Müzesi'ne gideceğiz. Burada roket parçaları var ve önemli belgeler var. Bu müzede video çekmeme izin veren Alexandra Belyayeva hanımefendiye çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi yavaş yavaş Kozmonotluk Anıt Müzesi'ne doğru gideceğiz. Bu arada buradaki cadde gerçekten çok geniş. İnsan dolayısıyla rahat rahat yürüyebiliyor. Bu arada müze gerçekten çok güzel ya. Girişi çok etkileyici. Kozmonot kelime anlamı olarak astronot demek.
Ты воду допей, жара, смотри какая. Тем более ты с другого климата приехал.
Burada da bir iki tane maket görüyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru gireceğiz. Şimdi Kozmonotluk Anıt Müzesi'ne girdik. Müzeye giriş fiyatı üç yüz seksen ruble. Burada e, Glushko tarafından Sergey Korolyev'e hediye edilen bir tane dünyayı görüyorsunuz. Şu an burada Mars biri görüyorsunuz. Ben de Rusçamın yettiği kadarıyla size çevirmeye çalışıyorum. Burada yazdığı kadarıyla e, bu dünyadaki ilk otomatik uzay istasyonu.
Burada da Venera biri görüyorsunuz. Bu da ilk otomatik istasyonlardan. Luna dokuz isimli otomatik istasyonu görüyorsunuz şu an.
А это достаточно, достаточно блок, да. Блок, который
Luna üç. Sağ ve soldaki kişi kim bilmiyorum ama ortadaki kişi Sovyet uzay bilimlerinin babası olan Sergey Korolyov. Burada Ivanovich Belyayeva'nın kıyafetini görüyorsunuz. Bakalım bu kimin kıyafeti? Burada Sergey Korolyov'un paltosunu görüyorsunuz. Valizini görüyorsunuz. Burada da Sergey Korolyov'un Yuri Gagarin'le olan fotoğrafını görüyorsunuz. Hemen yan tarafında da bakalım ne var. Bir tane Fransız şarabı görüyorsunuz. Bunların ne olduğunu tam olarak çözemedim ama göstermek istiyorum. Ve şu an tam karşımda da uzaya çıkan ilk insan olan Yuri Gagarin'i görüyorsunuz.
Тут много. Вареничная вон есть.
Burada da astronotların kapalı kıyafetini görüyorsunuz. Burada da Yuri Gagarin'in özel kıyafetini görüyorsunuz.
Тот скафандр не Гагарина, только этот. Настоящий. Это космическая.
Şimdi size göstereceğim masada da çok önemli e, fotoğraflar ve belgeler var. Şimdi burada da e, Vostok uzay üssüne ait roketleri görüyorsunuz.
Так, ну что, все наши посмотрели. Давайте подойдем к видео. Сейчас она как раз начнется. Я вам покажу, как их научились приземляться. Пойдемте со мной. Вот сюда вот.
А вот, видите, вот.
Вставайте вот сюда, пожалуйста, вот сюда. Смотрите.
Burada da teknik kıyafetleri görüyorsunuz. Hemen yan tarafta bakalım ne var. Burada da Sputnik üçü görüyorsunuz. Burada görmüş olduğunuzda uzaya fırlatılan ilk Sputnik aracı. Müzenin iç kısmında bir müze daha var.
Burada Almaz isimli kamerayı görüyorsunuz. Az önce sordum. Bu kozmonotların uzayda kullandığı kamera. Şimdi devam ediyoruz.
Вам надо прямо и направо, рядом вход. Вот обогните выставку, то есть верните направо.
Şimdi müzenin alt katına doğru gidiyoruz. Bakalım burada kimin kıyafeti var. Müze gerçekten çok büyük. Burada görmüş olduğunuz forma Alexey Leonov'un askeri forması. Bakalım bu kimin kıyafeti? Bu da az önceki Alexey Leonov'un kıyafeti. Bu kıyafetin hemen yan tarafında bütün Sovyet kozmonotlarının fotoğrafını görüyorsunuz. Burada da Soyuz bir uzay aracında kullanılan optiği görüyorsunuz. Burada Paşayev'in kıyafetini ve Zenit isimli onun kullandığı kamerayı görüyorsunuz. Daha bu şekilde bir sürü kıyafet var. Burada da Aeroflot'un bir maketini görüyorsunuz. Aeroflot Rusya'daki, daha doğrusu Sovyetler Birliği'ndeki ilk havayolu uçaklarından bir tanesi.
Burada gerçekten çok fazla kıyafet görmeniz mümkün. Ve şöyle söyleyeyim, beni etkileyen bir müze. Gerçekten çok büyük bir müze. Birazdan bu tarafa yine gelirim. Çünkü az önce benim merak ettiğim e, Sovyet dünyası yazan bir tane uzay gemisi vardı. Şimdi onun içine bir göz atmak istiyorum. Şimdi bu uzay istasyonunun içine gireceğiz. Bakalım ne var. Şimdi tekrar aşağıya doğru iniyorum. Bakalım bu neymiş, çok merak ettim. Şimdi ne olduğunu öğreneceğim. Soyuz üç uzay aracının bir tane aparatı bu. Şimdi aşağıya doğru ineceğim.
Тебе пишет и пишет.
Bu arada şunları da göstermek istiyorum.
Bu da Babakina tarafından elle kullanılan bir uzay aracı. Şurada da bir tane maketini görüyorsunuz. Burada Luna on altı isimli otomatik istasyonun bir aparatını görüyorsunuz. Bakalım bu kimin kıyafeti? Michael Collins'in kıyafeti. Bu da jeoloji alanında çalışan kozmonotların kıyafeti. Müzede ilerlemeye devam edelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Venera dört uzay istasyonunun bir parçası. Bu da Venera dörde ait. Karşıdakinin ne olduğunu ben de çok merak ediyorum bu arada.